Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Ya gitmiş orada alışveriş yapıyor. Daha videoya başlar başlamaz. Arkadaşlar çok farklı bir yerdeyiz. Farklı bir dünyadayız. Bakar mısınız nereye geldik? Bugün Kidzania'dayız arkadaşlar. Öykü ile beraber bir sürü meslekler deneyeceğiz. Burada hayatı öğrenecek. Yani para kazanacak, para harcayacak. Bakalım hangi mesleği seçecek. O zaman hemen videomuza geçelim. Hadi başlasın. Öykü ne alıyorsun? Yine Öykü başlar başlamaz, hatta videoya başlamadan mısır aldı. Teşekkürler. Hadi gidelim. Gelin bakalım. Öykü çok güzel burası ya. Ben çok sevdim. Hadi gel. Çok güzelmiş mısır da, değil mi? İçebilir miyim?
Tamam.
Video like atın. Hadi o zaman arkadaşlar Öykü'ye bir meslek bulalım. Bakalım Öykü bugün ne olacak? Gizli ajan mı? Oha, Öykü gizli ajan mı olacak? Öykü ajan olacaksın sanırım. Gel bir bakalım süt fabrikasında neler varmış. Bence sen sütçü ol. Senden olsa olsa sütçü olur. Sen çünkü bebeksin, hep süt içiyorsun. Kendi sütünü kendin üret bari.
Bak bundan koyacağım.
Arkadaşlar Öykü ajan değil, sütçü olacak. Kendi sütünü kendi üretecek artık. Muzlu süt yapacak, çilekli süt yapacak. Öykü neyle yapmak istiyorsun en çok?
Ben bunu yiyeyim de.
Önce onu ye, bekleyin arkadaşlar. Yani şu an bırakın. Öykünün onu yemesini bekleyelim. Hiç de süt falan yapacağız diye heveslenmeyin yani.
A few moments later.
Karatayı.
Çuya kayatalıklı mı yapacağız? O zaman çuya kayatalıklı süt yapalım. Hadi o zaman geçelim içeriye.
Ama belli değil.
Gel bakalım. Arkadaşlar süt yapacağız. Çok heyecanlıyım. Sanırım önlük giymen gerekiyor Öykü süt yapmak için. Çuya kayatalıklı mı yapacaksın? Hadi gel bunu alalım. Sen git önlük giy. Koş koş. Hadi önlüğünü giy. Bone takman gerekiyor. Sonuçta arkadaşlar fabrikada süt üretenlerin saçlarının süte düşmemesi için bone takmaları gerekiyor. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Öpebilir miyim? Komik değilsin. Komik değilsin, güzelsin.
Baksana şu düğmeye.
Baksana bebek önlük geldi, gel. Ya ben duygulandım şu an, benim kızım yani sütçü mü oldu? Sen ileride sütçü mü olacaksın? Of, belki fabrikası olursa gurur duyulacak bir şey. Tüm böyle ülkeye, yurt dışına, belki dünyaya süt satarız Öyküyle. Hadi bakalım.
Ben bunu.
Arkadaşlar çok güzel. Bu muzlu sanırım. Bu çilekli, bu çikolatalı mı?
Bu ne ya?
Tamam ama almayacaksın. Süt yapacaksın. Bugün sen almıyorsun. Süt yapıyorsun Öykü.
Buraya geldiğimiz zaman süt nasıl yapılır, yapılırken hangi aşamalardan geçer, gıda mühendislerimiz bunları öğreniyor. Bu aşamaları birlikte yapıyoruz. Ama öncesinde sizinle birlikte buradan başlamamız gerekiyor. Ben birazdan size çiğ sütlerimizden getireceğim. Bizim fabrikamızın bir çiftliği var. Oradan gelen çiğ sütleri sizinle birlikte burada kabımıza alacağız. Ondan sonra çiğ süt kontrol noktamız var. Oraya götüreceğiz. Olur mu?
Tamam.
Tamam. O zaman hemen geliyorum.
Sadece bir tane, tamam mı?
Sütür çekeceğim Öykü. Bu halde çok güzel. Telefonum. Neredesin? Öykü sen büyümüşsün. Gıda mühendisi olmuşsun. Gelmişsin fabrikalarda süt üretiyorsun. Bence Öykü'nün mesleği ne olsun biliyor musunuz? Süt yapacak ya. İleride mesleği kendi fabrikası olsun. Ama aynı zamanda gıda mühendisi de okumuş olsun. Okuyup fabrika açıp orayı şu an denetlemeye gitmiş olsun.
Kidzania'da nasıl selamlaştığımızı öğrendiniz mi hanımefendi?
Akşam video çektik. Buraya geldik.
Nasıl selamlaşılıyor? Ben çok merak ettim.
Video çektik ya.
Elimizle iki yapıyoruz.
Yap bakalım.
Kalbimizin üzerine koyuyoruz ve kay diyoruz.
Evet.
Siz de yapın. Kay.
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 Yap. Böyle yapacaksın bak. Öykü büyümemiş bebek. Bebeksin, buraya gelmişsin süt yapıyorsun.
Kay ama merhaba demek oluyor kidzania'da, biliyor musunuz? Kalpten kucak dolusu sevgi anlamına geliyor.
Evet. Bak ben yapıyorum. Kay.
Kay.
Size merhaba.
Burası süt fabrikası. Burada gıda mühendisi olarak çalışacaksınız. Ben de buranın üretim müdürüyüm. Şimdi sizinle beraber fabrikamıza gelen çiğ sütümüzü koyacağız.
Benim ayakkabım var bak.
Hazır mısınız?
<laughs> Ne alaka?
Ama prenses kızı.
Peki ne alaka Öykü?
Ben prenses kızım.
Sen prensessin.
Çok tatlı olmuşsunuz.
Ama süt yapacağız.
Baksana prenses kızı var.
Süt, konumuz süt. Hadi gel.
Bu.
Nasıl yapıyoruz? Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki.
Hadi o zaman. Gel.
Sen bunu.
Tamam, bu benim olsun. Bu senin olsun. Ama sen süt koyman gerekiyor şimdi. Buna süt koy bakalım.
Ben de koyacağım ama
Koy bakalım.
Ve birazcık yarım koyalım, olur mu?
kendim bir tane kaldı.
Evet, siz koyun. Gelin birlikte yapalım.
Koy bakalım.
Bir ver. Bunu bu.
Buzlu mu?
Hayır, bu sade süt.
Bu evet.
Şimdi neyle yapacağına karar vermen gerekiyor bence.
Bu benim.
Annemin kabına da koyalım mı?
Tamam.
Aa, hadi ben de yapayım, ben de yapayım. Ben de yapmak istiyorum Öykü.
Sen bir tane.
Ben başka. Sen neyle yaparsan ben tam tersini yapacağım. Ben çikolatalı yaparsan ben çilekli yaparım.
Ya, bir ben kayıtı.
Ya beraber mi? Tamam o zaman.
Evet.
Tamam. Ama öğrenmemiz gerekiyor.
Bir bundan.
Öykü Hanım, sütü seviyor musunuz?
Bakın çok komik.
Çok komik.
Evet.
Sütü seviyor musun, süt içmeyi?
Yok.
Akşam nereye gittik ya.
Süt mü içmiştin orada?
Karna gittik ya, burada vardı.
Evet, biz hep süt içeriz. Her akşam süt içeriz.
Gerçekten mi? Ne kadar
Evet.
Evet, çok komik.
güzel. Süt içmek çok sağlıklı değil mi?
Baksana.
Peki neli süt seviyorsunuz? Galiba çikolatayı çok seviyorum.
Çikolata mı?
Bir bakayım ama bir ben içeceğim.
Sevmiyorsun. Beraber yapalım. Tamam, ikimiz aynı anda çikolatalıkla yapalım.
Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle tepsimizi alalım elimize ve evet.
Al bakalım tepsini. Taşıyacaksın. Sütümüzü ne yapacağız?
Evet, çiğ süt kontrol noktasına getirip bunu koymamız gerekiyor.
Evet. Sütümüzü kontrol edeceğiz sanırım.
Evet. Burada kontrol ettik. Bakterilerimiz şu anda gördüğünüz gibi burada kalmadı. Biz onu bu tarafa geçiriyoruz. Bakın böyle, gelelim böyle. Gördük mü burada bir borumuz var. Bu borudan pastörizasyon sürecine geçireceğiz sütlerimizi. Bu da ne demek oluyor? Sütün içerisindeki bakterileri artık iyice de temizleyeceğiz. Gelin bakalım buradaki düğmeye basalım.
Öykü bas bas bas. Bakterileri temizle sütten. Temiz süt yapman lazım.
Evet, oradaki düğmeye basalım mı? Gördük mü?
<gasps> Çalıştı Öykü.
Şu an işlemden geçiyor.
Öykü sütü sen temizliyorsun şu an bakterileri. Sen yaptın, sen yaptın. Çak, çak. Aferin sana, büyümüş ya bu kız.
Belli olmuştur.
Olmuştur. Şimdi aroma ekleyeceğiz.
Ne eklemek istiyorsun? Çikolata mı, muz mu, çilek mi?
Hangisi?
Şu yakaya.
Çilek kayıtalık.
Aa, bakın burası çikolatalı olan.
Tamam, bas o zaman.
Evet, basalım ona.
Evet.
Tamam. Şimdi yan tarafa geçmemiz gerekiyor. Evet, aromayı ekledik. Artık karıştırma kısmına geldik. Buradaki düğmeye basarak da karıştıralım, olur mu? Aa, oley. Biraz daha karıştıralım mı? İyice karıştıralım mı? O kadar güzel karıştırdınız ki şu anda. Artık buradaki aşamamızı tamamladığına göre son olarak paketlemeden önce sterilizasyon aşaması kaldı. Son bir yer. Oraya geçelim mi? Buyurun bakalım. Böyle gelin. Burada şimdi sterilizasyon yaptıracağız. Bu ne demek oluyor? Sütün içerisinde bir saniye buhar üflenecek ve sütümüz hazır olacak. Anlaştık mı? Basalım mı?
Tamam, ben başta.
Basın. Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Acaba sütün çikolatalı oldu mu?
Ben de o
Git bak bakalım.
Son olarak bir de paketleme yapmamız gerekiyor. Hangi rengi seçmek istersiniz?
kahverengi.
Kahverengi mi?
Evet.
Şimdi bu üçünden bir tanesini seçsek olur mu?
Nerede kahverengi? Kahverengi mi?
Kahverengi yokmuş. Ama çikolatalı kahverengi olur ya. Arkadaşlar ya. Böyle şey mi olur Öykü?
Nerede?
Tamam tamam, buna basalım. Belki kahverengi olur.
Evet, belki de kahverengi çıkar.
Biz basalım. Buna basınca belki de kahverengi oluyordur.
Evet.
Bas bakalım. Şimdi gel bakalım sütün olmuş mu? Öykü git bak bakalım sütün kakaolu olmuş mu?
Gel bakalım kakaolu oldu mu? Beyaz süt koymuştuk, hatırlıyor musun? Ne? Kakaolu süt mü yaptın? İnanamıyorum Öykü, kakaolu süt yapmışsın. Nasıl yaptın? Ya öğrendin, öğrendin. Aferin sana. Sen artık iyi bir mühendissin.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sana o zaman paketlesini getiriyorum.
Evet.
Kakaolu süt yaptığın için sana paketli, bunu böyle paketli bir şekilde ülkeye göndereceğiz, satacağız. Değil mi?
Bundan
Arkadaşlarımız bu şekilde paketli bir şekilde içecek. Biz sütü bu şekilde üretiyoruz arkadaşlar. Al bakalım. Hadi o zaman şimdi Öykü gitsin ve burada çalışıp para kazandığı için hem biraz dışarıda para harcasın hem de başka meslekler denesin. Ne olmak istiyorsun? Gel bakalım ne olabiliriz. Gel çıkaralım bunları.
aç, aç,
Artık kendi sütünü ürettin ve buradan ayrılıyoruz.
aç.
Gel bakalım. Ve arkadaşlar Öykü Migros'ta çalışan bir marketçi oldu. Ama yani niye alışveriş yapıyorsun? Burada oturup kasiyer olabilirdin. Alışveriş mi yapmak istiyorsun? Ya Migros'a geldi. Çalışıp para kazanmak yerine para harcıyor, alışveriş yapıyor. Bu kız hep para harcayan taraf. Neler aldın?
Almadım ben, bilmiyorsun.
Bir sürü şey alıyorsun.
Bir şey olmaz.
Şuna bak, bir de sepeti de küçücük ya. Çok güzel bir alan değil mi arkadaşlar? Çocuklar için yapmışlar ve içeride hep çocuklar böyle hem çalışıp kasiyer alıyorlar hem de alışveriş yapıyorlar.
Ya bunu
Öykü, normalde sen hep bu sepetin içindeydin ama bu sepet küçük olduğu için şimdi sen kullanıyorsun. Kocaman olmuş. Öykü artık büyüdü arkadaşlar. Bakın kendi alışverişini kendi yapabiliyor. Öykü sosis al, sosis al. Bak sosislere bak. Ya bunlar gerçek mi?
tamam. Gerçek değil.
Oyuncakmış. Gerçek sanmıştım. Peynire bakar mısınız? Peynir kutuları. Boş peynir kutuları.
Ya dur bir. Mor peynir. İçi boş.
Yüzüne düştü.
İçi boş.
Evet. Çünkü oyun oynuyorsun şu an aslında. Ve Öyküş marketçi de olduğuna göre artık başka bir mesleğe geçebilir miyiz Öykü? Sepetimizi doldurduk. Hadi kasaya gidelim. Kasada kimse yok diye bakıyor şu an arkadaşlar. Aa, arkadaşlar kasaya oturdu. Para kazanacak, çalışacak. Gözlerim doldu şu anda. Gerçekten duygulandırdı beni. Arkadaşlar bisküvi fabrikasına geldik. Öykü bisküvi yapacak. Arkadaşlar Öykü çok komik olmadı mı? Ay bisküvi yapsın da yiyelim, canım çekti zaten.
Yardım edeyim mi size? Yapalım mı beraber? Gel. Sen buralardan tut. Tut buralardan, öbür elini de tut. Evet. Güzel güzel. Şöyle. Tamamdır. Şimdi yan çevirelim. Evet. Getirelim buraya doğru. Süpersiniz. Şimdi sizden bunları bölmenizi isteyeceğim, tamam mı? Ben işaretleyeceğim, siz böleceksiniz. İşaretleyeceğim ben. Evet. Buraya. Buraya. İyice bastırın bunun üstüne. İyice bastırın. Bastırın, bastırın, bastırın. Süpersiniz. Ben bir üstlerinden geçeyim. Ondan sonra siz onları tepsiye yerleştirin, olur mu? Bir numarasın, ikisin, 3, 4, 5'sin, 6'sın, tamam mı? 7'sin. 2 numara kim? 5 numara kim? 7. 1 numara kim? 1 numara. Siz bir numarasınız, tamam mı? Çağırdığım zaman bu alıp yanıma geleceksiniz, tamam mı? Fırına koyacağız. Tamam mı? Numarayı unutmayın yoksa karışabilirler, tamam mı? Süper. 1 ve 2 numara yanıma gelebilir. 1 ve 2 numara gelsin. Gelin böyle. 2 numarası.
Düştü. Düştü.
Düştü mü?
Öykü bana kurabiye mi yaptın? Bakayım. Ya inanamıyorum. Sen mi yaptın bunları?
Ne diyorsun?
Hadi gel götürelim neneye de. Kızımın yaptığı kurabiye yiyorum. Çok güzel. Hadi gidelim. Nenesi ben sana kurabiye yapmış Öykü.
Öykü.
Hadi yiyelim birazcık. Bence itfaiye olsun. Hadi gidelim itfaiye olalım ya. Benim kızım itfaiyeci olsun istiyorum. Bu arada bakın burası benzinci. Oraya girmesi yasak. Gel hadi gel. Ehliyet almamız gerekiyormuş. Arkadaşlar araba sürmek ve benzinci olmak için. Öykü benzinci olacak, benzinci olacak. Benim kızım benzinci olacak. Ne olacaksın içeride? Benzinci olacak. Hadi o zaman gidelim ehliyet alalım ya. Ben alayım bence, orada dursun. Ya heyecanlı mısın? Hayır, geçmek yok, hayır. Hayır, sıra bekliyoruz. Bak tüm arkadaşlar sıra bekliyor, gördün mü? Duydunuz değil mi? Hala kanala abone olmadıysanız gerçekten küseceğim, artık abone olun ya. Öykü. Ne olacaksın içeride? Yasak yasak, öyle girmek yasak. Sıra var sıra. Sıra var diyorum. Birazdan Öykü burada benzinci olacak. Arkadaşlar Öykü'ye bakın.
Hoş geldiniz. Burada benzinci olacaksınız. 8 kilo kazanacaksınız. Şöyle bezi vereyim ben size. Arabanın her tarafını temizleyin, olur mu?
Arkadaşlar sevinci arabayı. Benim kızım büyüdü, benim kızım büyüdü. Sizce Öykü büyüyünce hangi mesleği seçecek? Bence Benzinci. Bence benzinci olur.
Yani.
Bence olsun ya.
Burada ışık oluyor değil mi?
Pompacı olsun. Ne olacak yani?
Evet, temizleyin güzelce etrafını.
Ay yapamam ben ya.
Biraz daha temizleyin ama.
Düşeyim ya. Böyle düşeyim ben. Ay düşeyim.
Düşmezsiniz.
Buradan da yapayım.
Siz dolduracağız şimdi. Buraya alabilir miyim sizi? Bu tarafa yanıma alabilir miyim?
Tamam. Ben benzin yapacağım.
Buraya koyun.
Artık benzin almaya gittiğimizde ben benzinci olmuştum diyecek Öykü ya.
Tamam. Ay sen yapıyor.
Tutun, hayır tutun, bekleyin.
Uyuyacak mı?
Tutun ama tutmanız gerekiyor. Bırakmayın. Bitirdik mi?
Evet.
Tamam. Şimdi tekerleklerine hava vereceğiz. Ama bir ses gelecek, korkmayın, olur mu? Şimdi şöyle delik var burada. Bunu koyuyoruz ve düğmeye basacağım, bir ses gelecek. Korkmayın ama, olur mu?
Tamam.
Buyurun tutun. Bırakmayın ama, olur mu? Kabloyu tutuyorsunuz şöyle. Tuttuk mu? Buradan tutuyorsunuz.
Evet.
Bir tane daha.
Bence Öykü'ye tamircilik çok yakışır.
Şimdi bileklik kart okutacağım, olur mu?
Bakın burada ne var? Araç tamir etsin böyle kaputunu falan. Tam öykülük bir iş.
Öykü Hanım, bileklik kart okutacağım. Buraya alabilir miyim Öykü Hanım?
Deneme.
Sizce Öykü yine ne istedi? Dondurma geldi. Seç bakalım.
Mor, mor.
Mor. Mor istiyoruz abi sen.
Mor. Kırpı.
Purple, purple. Purple mı purple mı? Eskiden purple diyordun, şimdi purple demeyi öğrenmişsin. Aferin, aferin. Al öde bakalım. Madem kendin alıyorsun, kendin öde. Al bakalım, öde bakalım.
Sayamıyorum.
Zaten bir sürü meslek yaptın, para kazandın, çalıştın.
Hepsini aç.
Al bakalım, böyle tut, damlamasın.
Hepsini.
Şimdi son olarak itfaiyeye gidelim ve itfaiyeci olalım.
Hepsini.
Sonra da bitirelim. Ama burada bir sürü yer var. Bakın Sushi Go bile var. Sushi yapıyorlar burada ya. Her şey Aras Kargo var arkadaşlar. Gelin daha neler var göstereyim.
Ya hepsini.
Bakın Algiza dondurma yapıyorlar. Oha. Öykü stüdyo. Fotoğrafçı mı? Bence fotoğrafçı da olabilirsin aslında bak. Bak fotoğrafçı.
Ya dur. Tam.
Burası neymiş? Gel bakalım. Al dondurmanı, eriyecek. Al.
Hepsini aç.
Hepsini açayım, tamam. Al.
Şu
Merhaba, tabii ki. Hemen geliyorum.
bu.
Ne görse olmak istiyor ya. Bu kız ne olacağına bir türlü karar veremedi. Beni çıldırtacak. Baksanıza çok güzel.
Bak.
Burası ne? Üniversiteymiş arkadaşlar. Bakın Kidzania Üniversitesi yazıyor. Gel.
Bak.
Bakın orada İş Bankası var.
Ya bak ya dur ya. Bak.
Ya.
Ne?
Şuna bak ya şuna.
Bunlar ne? Hadi gidelim, ne var bakalım, başka ne var acaba? Bence itfaiye olalım ya. Bence itfaiye olalım. Bir sürü meslek var ama bence biz itfaiyeci olalım. Ben kızımın itfaiyeci olmasına yangın...
Emniyet müdürlüğü bak.
Aa, emniyet müdürlüğü. Polis de olabilirdin aslında. Polis de olabilirdin Öykü. İster misin polis olmak?
Ben daha.
Bakar mısınız? Hasta var içeride Öykü. Öykü bundan korkar. Gelin bakalım itfaiyeci hanımefendi.
Şuna ne çok güzelmiş.
Öykü gel sıraya. Öykü yerine ben sıraya giriyorum ya. Sıraya girmen lazım itfaiyeci olmak için, gel. Çok mu güzel? Sevdin mi? Bana da ver. Berber yalarız. Berber yalayalım.
Sen pembesini.
Tamam.
Ay çok.
Ya, çok az verdin bana. Olsun. Olsun. O bugün bana kurabiye yaptı. Arkadaşlar itfaiyeci olduk biz. Bunu da takman lazım. Ya arkadaşlar dinlemiyor beni, dondurma yiyor her yerde ya. Zararlı hem de sana, hasta olacaksın. Kış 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 yani, soğuk hava. Öykü itfaiye geliyor. Bak itfaiyeci olacaksın. Hazır mısın?
İtfaiyesine hoş geldiniz. Sizlere kay demek istiyorum. Kay ne demek? Daha önceden hiç öğrendiniz mi bugün? Buyurun. Kay, Kidzania'nın resmi selamı. Biz merhaba ya da selam demek yerine kullanıyoruz. Anlamı da seni kalbimden selamlıyorum demek. Bugün sizlerle birlikte burada itfaiyeci olarak görev alacağız ve görevimiz sonunda tam 5 kidzania parası kazanacağız. Öncelikle sizinle birlikte bir eğitim alacağız. İtfaiyeci nasıl olunur? Yangın esnasında neler yapmalıyız, bunları öğreneceğiz. Bunun için ise harika bir eğitim programımız var. Bu eğitim videosunu izleyeceğiz sizinle birlikte ama çok dikkatli izlememiz gerekiyor. Çünkü size bazı sorular soracağım itfaiyeciler. Hazır mısınız? Evet. Hazır mısın herkes?
Evet.
O zaman eğitim videomuz sizler için başlıyor itfaiyeciler.
Kay itfaiyeciler, hoş geldiniz. Bu kurs size şerefli itfaiyenin bir parçası olmayı anlatacak. İtfaiyeci olmak için bilmeniz gerekenleri öğreneceksiniz.
Burada yanan bir mumun perdenin yakınına konmuş olarak.
Evet, 3 dediğimde itfaiye diye bağırıyoruz. 1, 2, 3.
İtfaiye!
İtfaiye! İtfaiye!
İtfaiye!
İtfaiye!
İtfaiye! İtfaiye!
İtfaiye!
İtfaiye!
Sesiniz gelmiyor.
İtfaiye! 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 İtfaiye!
İtfaiye! İtfaiye!
İtfaiye! İtfaiye!
İtfaiye!
Öykü yangını söndürebildin. Aferin sana. Kızlar söndürebildiniz. Aferin size. Öykü hep düşüyor. Çünkü Öykü bebek olduğu için kask hep düşüyor ya. Burada yangın vardı arkadaşlar. Rezidansta yangın çıkmıştı ve Öykü onu söndürdü. Değil mi Öykü? Hadi gidelim.
Haydi itfaiye aracına.
Söndürebildin. Benim kızım itfaiyeci, benim kızım itfaiyeci, oley.
Bye bye.
Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Burası o kadar güzel ki bu arada Kidzania'ya da çok teşekkür ederiz. Akasya'da gelebilirsiniz. Çocuklar için bence çok güzel aktiviteler var. Öyküyle biraz daha dolaşacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Öykü'nün kanalını bırakıyorum. Oraya da abone olmayı unutmayın. Oraya da çok güzel videolar gelecek. Sizi seviyoruz. Hadi Öykü koşalım. Gel bakalım neler var. Bu arada arkadaşlar bu video biter bitmez Öykü'nün kanalında video yayında olacak. Hemen onun kanalına gidiyorsunuz. Şimdi başlıyor. Bu video bittiği an başlıyor. Hemen gidin izleyin. Bay bay.